Kuran mucizesinden bahsedelim hocam. Evet, gökyüzündeki kırmızı gül Rosetta Nebula. Nebula uzayda bulunan bulutsu gaz kütlelerine verilen isimdir. Nebula oluşmadan önce bir yıldızdır ve bu yıldızlar çok büyük oldukları için içten gelen basınç ve yüksek sıcaklığın etkisiyle uzay boşluğuna gaz salarlar. Daha sonra bu gazlar yakınlaşarak 15.000 santigrat derece sıcaklıkta bir gaz bulutu oluştururlar. Kur'an'da nebulaların bir çeşidi olan Rosetta Nebula'ya şöyle dikkat çekilmektedir. Rahman Suresinin 37. ayeti, şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra gök yarılıp yağ gibi erimiş olarak kıpkırmızı bir gül olduğu zaman. Bakın ayette bundan 1400 yıl önce Allah bildiriyor Kur'an'da. Öncelikle bir sıcaklıktan bahsediliyor. Yağ gibi erimiş. 15.000 santigrat derece sıcaklıktan bahsediyoruz biz de nebulalarda. Ve kıpkırmızı bir gül şeklinde bildiriyor Allah. Bakın uzay uyduyla çekilen fotoğrafta gördüğümüz gibi nebulaların resmen kırmızı bir gül görüntüsünde olduklarını görüyoruz.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Bu da Allah'ın varlığını ve Kur'an'ın Evet.
Maşallah. Kur'an mucizesi.
Allah'ın kitabı olduğunu ispatlar.
Evet.
Net bir delil.
Yani nasıl her şeyin bir amacı varsa insanın da bir amacı var. Allah tabii ki nasıl yaşanacağını, neler yapılması gerektiğini kendini tanıtıyor, ahireti tanıtıyor. Bunun için de din var. Böyle olması gerekir zaten, değil mi? Aksi bir şey olmaz yani inşallah. Din var. Kur'an'daki bu Kuran mucizeleri de Kur'an'ın haksız olduğunu kanıtlıyor. Çünkü bunlar 1400 sene önce bilinmeyen gerçekler. Peygamberimiz döneminde bilim bu seviyede değil. Öyle nebulalar, Big Bang, insanın embriyolojik safhaları, değil mi? Ondan sonra yağmurların oluşumu, dünyadaki dengeler, ekolojik dengeler Kur'an'da bildiriliyor. Dünyanın yuvarlaklığı.
Şimdi bugün bilim adamları yaptıkları çalışmalarda yıldızların dumandan ve gaz bulutundan oluştuğunu ortaya çıkartıyorlar. Şimdi Kuran ayetlerine baktığımızda bununla birebir mutabık olduğunu görüyoruz inşallah. Allah bir ayetinde Fussilet Suresi 10-11'de şöyle buyuruyor inşallah. Sonra duman halinde olan göğe yöneldi. Böylece ona ve yere dedi ki isteyerek veya istemeyerek gelin. İkisi de isteyerek geldik dediler inşallah. Bu ayette geçen duman kelimesinin Arapçada duhanun kelimesi inşallah. Ve bunun anlamı kozmik ve sıcak bir dumanı, yani sıcak gaz halinde bir kütle olan duman şeklini tarif ediyor inşallah.
Nebula yani. Evet.
Burada da görüyoruz ki inşallah, yani Kuran 1400 sene önce bize bunları bildirmiş inşallah. Allah bildiriyor. Fakat bilim adamları ancak bunu henüz 20. yüzyılda keşfedebiliyorlar. Bu da Kur'an'ın büyük bir mucize olduğunun başka bir delili inşallah.
Evet.